Merhabalar, merhabalar. Şekerli lollipoplarım, çikolatalı drajeli bilmem nelerim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Uzun zamandır dediğim yaklaşık 48 saattir. Ben 48 saattir sen Hoso ne yapıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yaşamak için yemek yedim. Çocuklarımın karnlarını doyurdum. Onların karnını sadece gübülettim. Ortalıkta yoktum evet. Ama ve lakin bomba gibi geri döndüm. Ben ne için geri döndüm? <clears throat> Arkadaşlar mutfağımda halı yok. Gördüğünüz gibi yerleri güzelce bir silelim. Ortalığı güzelce bir toplayalım. Eşim işten geldi. Kaynıma yemeğini verdim. Eşim işten geldi. Onun yemeğini verdim. Ben de dedim ki Zehra dedim, Zehra boş duranı Allah sevmez. Sen neden gidip mutfağını temizleyemiyorsun? Bak kaç gündür. Halılarını yıkamışsın. 4 gün olmuş halıların kuruyalı. Sen hala neyi bekliyorsun dedim. O yüzden dedim ki kamerayı açayım bari siz bana bir güç verin. Ben size güç vereyim iş yaparken beraber şu mutfağımı Allah rızası için bir toplayalım dedim kendi kendime. Ama ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Bulaşıkları yıkamamız gerekiyor. Bulaşıklar şurada gördüğünüz gibi göstermek istemiyorum. Çok utanıyorum kendimden. O yüzden hadi geçelim. Yorumlarda sürekli görüyordum artık temizlik videoları çekmiyorsun. Hani biz temizlik yaparken seni izliyorduk, güç buluyorduk, biz de temizlik yapıyorduk falan dediğinizi, mesajlarınızı falan okudum. Aslında bunu söylemeniz bile bana bir güç verip bu <laughs> videoyu çekmeme yardımcı oldu desem açıkçası daha doğru olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Temizlik videoları çekerken hani eğilip kalkıyoruz, sürekli bir şey yapıyoruz ve hani orası çok zorlanıyor. Biliyorsunuz ki zaten vlog çekerken kafamız kapalı, insan iş yaparken rahat olmak istiyor. Ben de o yüzden uzun zamandır hani temizlik videoları çekmiyordum. Mutfağın üstündeki bütün bulaşıkları temizledim. İşte dedim ki gelmişken ocağın üstündeki böyle biliyorsunuz buralar hep yağ kaplanıyor. Oraları da bir temizleyeyim. Böyle kameranın altından baktığımda görüyor musunuz orada yağ birikintileri olmuş. Onları da gördüm. Onları da bir güzelce temizliyorum gördüğünüz gibi. Niye ben sürekli gördüğünüz gibi dediğimi bilmiyorum ama ve lakin siz beni aldırış etmeyin. Ocağın üstünü yani kaç dakika yani siz belki 5 dakikada izliyorsunuz ama ben yaklaşık 1 saat boyunca bulaşıkları dizme ve o kapakları temizlemekle uğraştım. Gerçekten hele ocağın üstüyle o kadar çok uğraştım ki. Tamamdır arkadaşlar, mutfağın üstünü var ya, bak çamaşır suyu döktüm, şuradaki sarı leke hiçbir şekilde geçmiyor. Şuraların altlarını falan sildim.
Burayı da komple bak sildim, temizledim. Şunları da güzelce baba nasıl yansıyor. Hele hele hele. Arkadaşlar dün baskına uğradım. Dün anlatayım size. Dün baskına uğradım. Şimdi ben dışarı çıktım. Evindar'la beraber şey yaptık. Gittik. Ona makine bakmaya gittik. Ne bakmaya gitmiştik? Adını siz söyleyin ya. Buzdolabı bakmaya gitmiştik. Ondan sonra oradan çıktım. Kocam da evdeydi. Kendine kahvaltı hazırlamıştı. Kahvaltısını falan kaldırmıştı her neyse. Ama yataklar mataklar hak getire. Sadece kendi yatağımı toplamıştım. Oturma odasını toplamıştım ama mutfak rezalet bir haldeydi. Ondan sonra eve geldim saat 4.30'da. Baktım ortalık 56. Dedim ki hemen yemek yapayım. Kaynım gelecekti bir saate. Dedim ki hemen bir yemek yapayım. Bir baktım. Rojda. Kancık Rojda. Sen bana baskın yaptın. Sen geldin o rezalet halimi gördün. Mutfağı utancımdan öldüm, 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 öldüm. Yaklaşık 3-4 gündür mutfağı detaylı hiçbir şekilde temizlemiyordum. Ondan sonra o beni gördükten sonra bugün bana bir enerji geldi. Rojda ben de senin evini basacağım. Buradan izliyorsan sana tehdidimi de ediyorum. Şimdi mutfağın tezgahın üstünü güzelce çamaşır suladık, cifledik, bifledik, her şeyini yaptık. Nereye geçiyoruz? Hemen yerleri ben bir sileceğim. İlk önce bir alt kapakları sileceğim. Ondan sonra yeri silip halımı falan sererim. Kapıyı falan silmem gerekiyor çünkü. Devam ediyoruz. Bu yere serdiğim halı vardı. Şu deyiz dolguları falan dolgu koydum. Ne kadar güzel oldu. Halımı o suyu kalmış görüyor musunuz? Hemen makineyi tekrardan bir sıkma programını aldım. Sıksın o halıyı. Ondan sonra onu asarım. Ben bir şu alt kapakları temizlerken şöyle güzelce bir şuraları bir sıkayım. İyice yumuşasın. Şu alt kapaklar benim en çok kirleniyor. Şöyle bir yapalım. Ay fırını temizlemiştim. Keşke fırına sıkmasaydım. Ana. Neyse inşallah bir şey olmaz. Önemli değil. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle alt kapakları güzelce bir sıkayım. Şu araları da sıkacağım çünkü birazdan bunları da çekeceğim. Aralarını sileceğim. Şöyle üstlerine de sıkayım. Şöyle üstlerine de şöyle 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 sıkayım. Biraz yumuşasın. Ben buralara gelene kadar. Hı.
Tamam. Şimdi en son kapaktan başlayıp şöyle bir geleceğim. Arkadaşlar şimdi kendime temiz bir su hazırladım. Hemen burada sirkem var. Bir de parlatıcı. Şöyle parlatıcı biraz koyuyorum. Biraz da içine sirke. Ay. Sirke koyacağım. Dolapları çünkü sürekli bu şekilde temizlemeye çalışıyorum. Bu kadar yeterli sirke çünkü beni çok bayıyor, bayıltıyor. Ve birazcık da şuradan çamaşır suyumuz da tamamdır. Bu karışımla güzel bir şekilde şimdi mutfak dolaplarımın alt kısmını güzelce temizleyeceğim. Bakın bunu siz de deneyebilirsiniz. İsterseniz de böyle bir su yapmanıza gerek yok. Direkt bununla da mutfak dolaplarını temizleyebilirsiniz. Bakın tek başına bile bu muhteşem. O kadar iyi ki bence denemelisiniz. Çok güzel temizliyor. Böyle karıştıralım ve başlayalım. Şimdi ben şu şekilde yaptım. Kovamdaki suya bezimi bandırıp bandırıp daha sonra parlatıcıyı da aynı şekilde sıkıp bezime o şekilde sildim. Hani daha temiz olsun, daha güzel olsun diye. Kapaklar gerçekten güzel parlıyor arkadaşlar. Hani bu parlatıcı fikrini size de öneririm. Lütfen deneyin. Ne kadar farkını göreceksiniz. Gerçekten baya baya etkili oluyor. Baya baya parlatıyor. Evet, burayı güzelce bir topladık ettik. Şimdi makineyi yerine tekrardan geri koyacağım.
Acile 13 yaşında çocuk getirildi. Annesini almış eve gidiyor. Bisiklet sürüyor. Yokuş aşağı giderken duramıyor ve yokuş sürünce ağzının camına kafası bir şekilde gidiyor. Çocuk geldiğinde babası 10 santim garip kafasında her tarafında türlü türlü travmalar vardı, kolunda, bacaklarında falan. Acilde çok durmadı zaten, hemen cerrahi aldı, ameliyata. Ama çocuk hayatını
Şuraları da bir kere daha üstten geçeyim.
Ben orada bulunurken benim denk geldiğim bir adet hikaye. Kalp masajı yaparken hastayı bıraktım. Hasta yakınlarına buyurun haberini verdi. Bir sürü böyle hikaye var. İleride birazcık duygularını kapatmak gerekiyor.
Hadi.
Bu şekilde.
Bak işte burada hep takılıyor şurada. Bulaşık makinesini yerine yerleştirdim. Daha sonra diğer kapaklara geçtim. Gerçekten bakın bu parlatıcıyı iki seferde söylüyorum ama gerçekten o kadar etkili olmasa bu kadar önermezdim. Bir de bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim 3 gündür neredeyse çamaşır makinemin altından sular geliyordu. Neden geldiğini bir türlü bulamadık. Meğersem orada küçük bir sızdırma varmış. O yüzden var ya beni perişan etti arkadaşlar. Makinenin altını, yani benim zaten çamaşır makinesinin altını mutlaka çekmem gerekiyordu. Çünkü altında bir sürü su birikmişti. Şimdi çamaşır suyunun etrafını, çamaşır <laughs> makinesinin etrafını güzelce bir temizliyorum. Daha sonra makinemin bitmesini bekliyorum. Zaten bir dakikası kalmış. O yüzden dışını temizledim. Daha sonra şimdi makineyi güzelce bir çekeceğim.
Şöyle çamaşır makinesinin arkasında güzelce temizleyeyim. Ve. Şuranın üstünü de temizleyelim. En sonunda da yerine artık yerleştireceğim. Görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şöyle tamamdır. Bakın makineyi çektim, görüyor musunuz? Yerleri, lastikleri nasıl yaptı. Şöyle neyse. Orayı da güzelce bir temizleriz. Son buzdolabı kaldı. Buzdolabıyla kapıyı da halledeyim. Bitsin artık. Sıkıldım. Tamam. Burayı da yerleştirdik. Şuraları da güzelce bir yaptım. Şükürler olsun. Son kaldı şu kısım. Çamaşır makinesini de yerine yerleştirdiğimize göre son iki kapağım kaldı arkadaşlar. Hani böyle sonlara gelirken size de mi öyle oluyor? Hani ben ama gırt. Böyle hani ben şey oluyorum artık, böyle sabrım hani gidiyor, anladınız mı? O şekilde oldum, böyle temizlik hevesim böyle hani bir an önce bitsin, hani kurtulayım gibi, böyle sonlara doğru ben çok sıkılmaya başlıyorum. Çünkü bu kapakları silerken niye kapak temizleme diye bir şey çıkmış gerçekten hiç bilmiyorum. Kim bunu çıkardı yani. Daha sonra geliyorum güzelce bir unuttum adını. Cif koydum. Ondan sonra parlatıcıyı döktüm. Arkadaşlar güzel bir şekilde kapılarımı siliyorum. Çünkü gerçekten bakın kapılarım, dolaplarım hepsi beyaz olduğu için küçücük bir şeyde hemen leke oluyor. Hemen. Bir de benim çocuklarım da çok pis <laughs> olduğu için sağ olsunlar. Böyle sürekli 5 dakikada bir dışarı çıkıyorlar, eve geliyorlar. Dışarı çıkıyorlar, eve geliyorlar. O şekilde olduğu için ben de elimden geldiğince bu kapıları güzelce temizlemeye çalışıyorum. Burada gördüğünüz gibi cifle falan etrafını güzelce ilk önce böyle yapıyorum ki daha sonra durulayabilmek için. Ama gerçekten baya baya etkisi oldu. Yani ben bile bu parlatıcıyı uzun zamandır kullanıyorum ama dolap kapaklarında ve kapımda ilk defa kullanıyorum. Gerçekten işe yaradı. Kapıyı da güzelce bir sildim bu şekilde. Başardık. Mutfak dolaplarını hallettim. Şimdi ben şu sehpalarımı banyoya koyacağım. Banyoda güzel bir şekilde cifleyip yıkayacağım. Şunları.
Şunları da. Bu arada temizlik yaparken mutlaka bir şeyler açıp dinliyorum. Yoksa asla temizliği bitiremem. Şu aşkın kapışmağın <laughs> TikTok videolarını izliyorum ya. Çok komik. Çok komik cevap veriyor aşk ilişkileriyle ilgili. Onu dinliyorum. Neyse, sandalyeleri götürdük. Şimdi ben yeri güzelce bir sileyim. Halımı sereyim buraya. Ondan sonra sandalyeleri yıkayacağım. Yeri de boşalttım. Güzelce bir şu fısfısımdan şuraları güzelce sıkacağım. Çünkü bulaşık çamaşır makinesini çektiğim için lastikleri hep buralara geldi. Güzelce bir sileceğim yerleri. Yerleri güzelce sildim. Şurayı açacağım. Güzelce bir yıkayacağım. Burayı da bir halledeyim. Tamam, burayı güzelce bir hallettim. Şimdi şişe suyumu aldım. Bunu da hallettim. Şurayı da güzelce bir tekrardan sildim. Halıları getirdim. Şimdi bunun ayarı böyle kalsın. Hiç altına koymayacağım bu halıyı. Sadece şu halıyı koyacağım. Şöyle.
Tamamdır. Şunu da halledeyim. Tamamdır. Tamamdır. Anam anam. Aa, eşitsiz oldu, bir dakika. Şunu bir tık daha içeri doğru yaptım. Şunu da bir tık getirelim. Şunun altına koyalım. Tamamdır. Şurada kalsın. Şu kahvelerimi dolaba koyayım. Şimdi gidiyoruz. Bir tane sünger aldım. Gidelim. Yani temizlik sırasında en çok zevk aldığınız şey ne derseniz, ben böyle suyla yapılan işler, hani foşur foşur yıkayacaksın ya, böyle suyu alacaksın, su açık olacak, böyle fışkırtacaksın. Ben öyle temizliğe bayılıyorum arkadaşlar. Mesela ben bu sandalyeleri temizlerken hiç hani böyle kendimi yorgun hissetmedim. Hani ne zaman bitecek, üf sıkılmadım yani. Ama kapakları temizlerken çok sıkılmıştım. Böyle foşur foşur yıkayacaksın. Bana böyle temizlik verin. Ben 7/24 temizlerim. Arkadaşlar bakın, sandalyeleri yıkadım. Bu şekilde astım ki hani suları aksın, yerleri falan da temizledim. Biraz kurusun. Son bir işim kaldı. Onu da hallettikten sonra Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi diyebileceğim. Çünkü gerçekten perişan oldum artık. Son işlerimi de halledeyim. Sonra şu sandalyeler kuruduktan biraz daha suları aksın. Mutfağa koyarız. Hiç sıkıntı değil. Son işimiz ne? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi boyacılar şöyle açılsın. Bakın duvarlarımızı falan boyadılar gördüğünüz gibi. Şimdi ben güzelce bir burayı temizleyeyim diyorum. Biraz asansörün kapısını falan, şuraları falan güzelce bir temizleyelim. Çünkü dolabı bakın tam ortaya getirmişler. O dolabı falan yerleştireyim. Birkaç temizlik malzememi alayım. Ondan sonra oraya geçeyim. Çamaşır suyu mutlaka alacağım çünkü yerleri temizleyeceğim. Fıs fısımı almam lazım. Fıs fıs. Evet. Bunu da aldım. Şimdi başlayabiliriz. Şuraları da Bu tamamdır. Hadi. Şöyle süpüreyim.
Arkadaşlar, evet, buraları da güzelce temizledim. Allah'a şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi. Mutfağımı güzelce temizledim. Banyomu da temizledim. Kapının önünü de temizledim. Yemin ederim. Rojda şimdi gel kızım. <laughs> Rojda şimdi gel kızım. Hayırdır? Ha? Şimdi neyi hak ettim ben? Tabii ki de bir Türk kahvesi. Bu arada arkadaşlar, benim babaannem köyden gelmiş. Onun ziyaretine gideceğim. Ve ona çok güzel şeyler hazırlamayı düşünüyorum.
Giderken böyle elim boş gitmeyeyim. Poğaça, börek, ondan sonra bir tatlı. Böyle elim dolu dolu gitmek istiyorum. Hemen bir kahve yapacağım. Şimdi ben bu videoyu burada kapatacağım. Çünkü bayağı bir uzun video oldu. Şöyle koyalım. Bayağı uzun bir video oldu. Telefonum daha fazla kaldıramayacak. Çünkü çok fotoğrafım var telefonumda. O yüzden sizi burada kapatıyorum. Ben kahvemi içeyim. Ondan sonra yeni bir vlogda, yani bugün devamını çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun. Allah güzel dualarınızla kavuşturmayı nasip eylesin. Görüşmek üzere.